Arkadaşımız Furkan Yıldız'a şimdi bağlanacağız. Siyah beyazlara dair hem antrenmanı izleyeceğiz hem de son detayları dinleyeceğiz. Furkan.
Burak Ölmez, çok teşekkürler. Ümraniye Beşiktaş Jimnastik Kulübü Nevzat Demir tesislerinden bizler izleyicilerimize ve bizi dinleyen A-Spor Radyo dinleyicilerine mutlu sabahlar, yayınlar dileyelim. Beşiktaş Trabzonspor maçı hazırlıklarına milli aradaki 4 günlük izin ardından devam ediyor siyah beyazlar. Pazar akşamı Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında zorlu deplasmanda Trabzonspor'a konuk olacak. Öncelikle antrenmanda olmayan isimleri paylaşalım. En çok merak edilen konu belki de Semih Kılıçsoy'du Beşiktaş'ta. Semih'in milli takımda ufak bir sakatlığı vardı. Aday kadrodan da çıkartılmıştı genç futbolcu ama bugünkü antrenmanın ilk bölümünde Semih takımla birlikte çalışmalarda yer alıyor. Sonrasında antrenmanın ilerleyen dakikalarında bireysel olarak çalışacağını da ifade edelim. Salih Uçan üst adalesinde bir ağrı hissettiği için tedbir amaçlı bugünkü çalışmada yok Salih. Bu bilgiyi de paylaşalım. Şu anda antrenmanda da Beşiktaş'ın sakatlık sebebiyle olmayan tek oyuncusu Salih Uçan. Milli takımlarda bulunan isimler vardı. Bu milli arada, milli mesaide milli takım kampına giden isimler vardı Beşiktaş'ta. Mert Günok, Mustafa Erhan Hekimoğlu, Emirhan Topçu, A milli futbol takımımızda milli mesaide görev yapmışlardı. Bu üç futbolcu bugünkü antrenmanda yok, izinli. Ek olarak Milot Rashica Kosova milli takımında görev aldı. O da bugünkü çalışmada yer almıyor. Şerendur İtalya 21 yaş altı takımında görev yaptı genç oyuncu ve Arthur Masuaku da Demokratik Kongo milli takımıyla beraber milli araya geçirdi. O da izinli olduğu için bugünkü çalışmada yer almıyor. Beşiktaş'ta eksik isimlerin yokluğunda Trabzonspor maçı hazırlıkları hız kesmeden devam ediyor. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde Trabzonspor deplasmanından da siyah beyazlar kayıpsız olarak dönmeyi hedefliyor. Ligde ilk oynadığı 3 haftalık periyottaki Beşiktaş'ın geride kalan 4 haftalık bölümünde bir haftayı bay geçtiğini, 3 karşılaşmadan da galibiyetle ayrılarak 9 puanla kayıpsız geçtiğini ilk 3 haftayı bir kez daha hatırlatalım. Hedef Trabzonspor deplasmanından da kayıpsız dönerek ligdeki özellikle bu muhteşem form grafiğini devam ettirmek siyah beyazlarda. Elbette Trabzonspor maçının çok farklı, özel bir hikayesi daha olacak. Teknik direktör Şenol Güneş, o da Trabzonspor Takımının başında ilk resmi karşılaşmasına eski kulübü Beşiktaş'a karşı çıkacak. Burada Beşiktaş'la birlikte çok önemli şampiyonluklar kazanmıştı Şenol Güneş ve Beşiktaş sonrasındaki durağı ise Şenol Hoca'nın da Trabzonspor Kulübü efsanesi olduğu Trabzonspor Kulübü oldu. Bu anlamda da pazar akşamı futbol severleri gerçekten de çok anlamlı, çok hikayesi olan bir randevu bekliyor. Trabzonspor Beşiktaş maçının pazar akşamı saat 20'de oynanacağını bir kez daha hatırlatalım. Beşiktaş'tan notları aktarmaya devam edelim. Sakatlığı olan Semih'ten bahsetmiştik. Aslında en çok yine merak edilen konu Semih acaba Trabzonspor maçına kadar %100 hazır olacak mı? Bu arada Semih'in cumartesi gününe kadar, çalışmaların devam edeceği cumartesi gününe kadar herhangi bir sakatlık yaşanmadığı takdirde, ki böyle bir sakatlık tabii ki yaşanmamasını tüm futbolcular için temenni ediyoruz. Herhangi bir olumsuzluk olmadığı takdirde maç kadrosunda, Trabzonspor maçı kamp kadrosunda olacağını hatırlatalım. Fakat ilk 11 noktasında soru işaretleri var. Giovanni Van Bronckhorst'un özellikle Joao Mario hamlesinden sonra eli bu anlamda da oldukça geniş. Hollandalı çalıştırıcının kafasında 3 farklı senaryo var aslında Trabzonspor maçı için. 3 farklı 11 üzerinde biraz daha Giovanni Van Bronckhorst'un çalışmalarına odaklandığını, yoğunlaştığını söyleyebilirim. Semih'in olmadığı denklemde, ilk 11'de olmadığı denklemde yeni transferlerden Joao Mario'yu ilk 11'de görebiliriz Trabzonspor deplasmanında sol ön mevkiinde, sol kanat mevkiinde. Yine bir diğer kuvvetli senaryo Semih'in olmadığı denklemde Rafa Silva'nın sol önde maça başlaması ve Giovanni Van Bronckhorst'un da biraz daha orta sahayı da güçlendirmek adına Şerendur'u ilk 11'de başlatması da yine beklenen ihtimallerden bir tanesi. Yakın zamanda Lugano deplasmanında, İsviçre'deki Lugano maçında da yine Giovanni Van Bronckhorst'un böyle bir taktiksel anlayış tercih ettiğini görmüştük ki yapmış olduğumuz yayınlarda da sık sık bunu belirtiyoruz. Özellikle böyle zorluk derecesi yüksek deplasmanlarda Giovanni Van Bronckhorst'un sıklıkla 3 merkez orta sahalı denkleme başvurmasını bu sezon sıklıkla görebiliriz. Trabzonspor deplasmanında da yine olası ihtimallerden, olası senaryolardan birisi Şerendur, Gedson Fernandes ve El Musrati orta sahası, kanatlarda ise Rafa Silva ve Milot Rashica'nın görev alması da oldukça yüksek ihtimallerden birisi. En uçta Ciro Immobile olacak. Beşiktaş'ın İtalyan yıldızı. O da muhteşem bir başlangıç yaptı Beşiktaş kariyerine. Antrenmanın sol Daki ekipte Ciro Immobile'de çalışmalarına devam ediyordu. Ufak bir ısınma hareketleri. Bir kez daha antrenmanda olmayanları ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için tekrar edeyim. Beşiktaş'ın Trabzonspor maçı hazırlıkları devam ediyor değerli izleyenler. Üst adalesinde ağrı hisseden Salih Uçan şu anda devam eden antrenmanda yer almıyor. Ek olarak yine milli takımlara giden izinli olan isimler var. Mert, İlhan, Masuaku, Ndour, Rashica ve Mustafa. Bugün yapılan antrenmanda yer almadı bu isimler. Trabzonspor maçı hazırlıkları devam ediyor Beşiktaş'ta. Semih'in ise antrenmanın ilk bölümünde takımla çalıştığını bir kez daha hatırlatmış olalım. Semih'in yokluğunda olası ihtimallerden, olası senaryolardan az önce bahsetmiştim, bir kez daha tekrar edeyim. Semih %100 hazır olmadığı takdirde Giovanni Van Bronckhorst'un çok fazla Semih'i riske atmak istemediğini öğrendik. Bu anlamda eğer Semih Trabzonspor maçına ilk 11'de başlamazsa sol önde Rafa Silva'yı görebiliriz. Merkezde Cher Ndour'u görebiliriz. Lugano maçında da Giovanni Van Bronckhorst benzer bir taktik anlayışını tercih etmişti. Ya da yeni transfer Joao Mario'nun da yeni ufak bir ihtimalde olsa Trabzonspor maçına ilk 11'de başlaması bekleniyor. Seçeneklerden birisi de bu. Felix Uduokhai, Beşiktaş'ın yeni transferi, Augsburg'dan geldi Felix. O da Sivasspor maçında ilk kez Beşiktaş formasıyla sahada görev almıştı. Performansı da hem teknik heyetten hem Beşiktaş taraftarından geçer not almıştı Uduokhai'nin. Trabzonspor deplasmanında onun da yine ilk 11'de Paulista ile beraber savunmanın merkezinde olacağını paylaşalım. Giovanni Van Bronckhorst'un çok fazla kazanan 11 noktasında değişiklikler yapmadığını biliyoruz. Trabzonspor deplasmanında da aslında çok fazla ilk 11'e dokunmasını beklemiyoruz Hollandalı hocanın. Savunmada Masuaku, Uduokhai, Paulista ve Svensson dörtlüsünün görev almasını bekliyoruz. Kalede kaptan yine Mert Günok olacak. Orta sahada Semih'in durumuna göre bir değişkenlik görebiliriz. Diğer maçlara oranla bir değişikliğe gitmesi beklenebilir Giovanni Van Bronckhorst'un ama ilk 11'in hemen hemen 9-10 ismi, 9-10 mevkide sezon başından bu yana hep aslında aynı isimler üzerinde durduğunu görüyoruz Giovanni Van Bronckhorst'un. Geçen yıla oranla belki de Beşiktaş'ın bu sezonki en önemli değişimlerinden birisi. Hemen herkes artık Beşiktaş'ın ideal 11'ini belki de bir çırpıda rahatlıkla sayabiliyor. Rafa Silva Beşiktaş'ın yeni yıldızı, Portekizli yıldızı, sezon başında takıma katıldı ama Muhteşem bir Beşiktaş kariyeri başlangıcı yaptı o da. Giovanni Van Bronckhorst'un sahadaki en önemli kozlarından birisi Rafa Silva, Portekizli yıldız. Trabzonspor deplasmanında da yine Beşiktaş'ın zorlu deplasmanda en önemli kozlarından birisinin Rafa Silva olmasını bekliyoruz. Hem merkezde hem sol önde görev yaptığında gerçekten de sahadaki tüm takım arkadaşlarını çok rahatlatan bir oyuncu Rafa Silva. Joao Mario'nun takıma katılmasıyla beraber onun da performansının daha da yükselmesi bekleniyor. Benfica'da çok uzun yıllar birlikte forma giydi Joao Mario ve Rafa Silva ikilisi. Artık onlar da kariyerlerini Beşiktaş formasıyla yine bu kez İstanbul'da devam edecekler. Aynı forma altında mücadele edecek Joao Mario ve Rafa Silva ikilisi. Toplu çalışmalar artık başladı antrenmanın bu bölümünde. Gabriel Paulista antrenman öncesinde bazı açıklamalarda bulunmuştu. Deneyimli savunmacı. Trabzonspor yeni bir teknik direktör değişikliğine gitti ve bu tip durumlarda teknik direktör değiştiren takımlar her zaman reaksiyon gösterirler. Trabzonspor maçı da zor bir maç olacak dedi Gabriel Paulista. Ligdeki hiçbir hücumcudan korkmadığını ifade etti yine Gabriel Paulista. Ligde çok önemli golcüler var. Çok iyi oyuncular geldi Süper Lig'e ama çekindiğim herhangi bir oyuncu yok dedi kendisine yöneltilen soruya. Evet, artık Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde Beşiktaş'ın antrenmanının da yavaş yavaş sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Siyah beyazlar pazar akşamı Süper Lig'deki 5. hafta mücadelesinde Trabzonspor'a konuk olacak. Biz elbette hafta boyunca Beşiktaş'a dair tüm gelişmeleri hem transfer noktasında hem takım içinden notları A Spor ekranlarından aktarmaya devam edeceğimizi ifade edelim ve sözü şimdilik tekrardan size bırakalım Burak Ölmez.
Furkan, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. A'dan Z'ye Beşiktaş'a dair tüm gündemi bizlere özetledi Furkan Yıldız.